O çok sevdiğin örgülü saçını yapalım mı bugün? Hı?
Günaydın.
Günaydın.
Size de günaydın küçük hanım. Ben aslında buraya dün gece bir rüya gördüm, onu anlatmaya geldim biliyor musun? Çok güzel bir rüyaydı. Çadırımızı gördüm. Üçümüz bir aradaydık. Ama sonra birden irkilerek uyandım. Bir baktım çadırımız yok. Bence o çadırı alıp gelmeliyiz buraya. Tam buraya kurmalıyız. Ne dersin? Olur mu? Hı. Ne yapalım? Duvarı boyayalım. Tamam. Maviye, senin rengine boyayalım odayı. Peki. Ona da tamam küçük hanım. Bütün odayı en kısa sürede maviye boyuyoruz.
Ve çadırını da kuruyoruz. Günaydın.
Günaydın.
Gel bakalım bir tane. Hoppa. Mehmet eline sağlık.
Ümran Hanım, eğer müsaade ederseniz biz Güneş'in odasını yeniden dekore etmek istiyoruz.
Aslında hiç gerek yoktu. Ama Elif nezaketinden dolayı sana bilgi vermek istedi.
Ne zarifsin. Çok teşekkür ederim. Ne yapmak istiyorsunuz?
Odasını yeniden boyamak istiyoruz.
Olur. Ha, maviye mi boyamak istiyorsun? En sevdiğim renk.
E tabii bir de
Çadırımızı getireceğim.
çadırımızı getireceğiz.
Çadır. Olur.
Çok şirinsiniz. Hepiniz.
Dila otur şuraya. Dila!
Tamam, tamam güzelim.
Dila iyi misin? Mehveş kolonya getir. Dila.
Gel bakalım.
Hazır mısın bir tane çıkalım mı?
Dila nasıl?
İyi. Hemşire ilgileniyor.
Güneşi de bırakırız değil mi?
Tabii, tabii ki bırakırız.
Bütün bu yaptıklarının işine yaramayacak biliyorsun değil mi? Elindeki bütün ayrıcalıkları da alacağım çünkü. Mesela kızını bugün kreşe götürmeyeceksin.
Niye ya?
Ne diyeceksin abine? Numara mı yapıyorum diyeceksin. Toparlan in aşağı hemen.
Gel bir tane.
Ben iyiyim. Öyle başım döndü sadece. Sorun yok yani, Güneş'i ben bırakırım.
Gerek yok Dila. Hem tekrar düşüp de bayılmanı istemeyiz değil mi?
Ama...
Anne bugün doktor kontrol için gelecek, bilgin olsun.
Tamam, ben bütün gün buradayım canım.
Hadi bakalım.
Elifciğim, seninle biraz konuşmak istiyorum. Çok kısa.
Biz arabada bekliyoruz.
Dilacığım hadi sen de çık yukarı. Hem biraz dinlenirsin. Hadi bakalım.
Anne.
Gel hadi. Ah. Demek küçük güneşimiz odasını beğenmedi. Mavi mi istiyor?
Evet. O odada mutlu değil.
Tamam. O nasıl mutlu oluyorsa öyle yapalım o zaman.
Anlayışınız için teşekkür ederim Ümran Hanım.
Manasız tepkilerime o kadar alıştınız ki gerçek Ümran'ı pek gösteremedim sana açıkçası.
Dila, gerçekten iyi mi?
Ne tatlısın. Onca şey yaptı, hala onu soruyorsun. İyi, Dila iyi. Onun için yol biraz uzun olacak ama. Ama iyileşecek, alışacak.
Siz benimle bir şey konuşacaktınız.
Evet, senle aslında güzel bir şey konuşmak istiyorum ben. Biz istediğimiz gibi bir düğün yapamadık size aslında. Yani sen de mutsuzdun diye düşünüyorum. Benim ve Dila'nın bunda bir payı var tabii. Ben sizin çok güzel bir balayı yaşamanızı istiyorum. Ve düşündüm. Avusturya'da şahane bir otel var. O kadar güzel ki Cemil yatağa düşene kadar ben sık sık giderdim oraya. Orada bir sürü insanı tanıyorum. Hemen arayabilirim, hemen ayarlayabilirim sizin için. İster misin?
Yani ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Sanırım Güneş'i burada bırakamam. Öyle gidemem.
Güneşi de al. Güneşi de al ve git. Eğer çok uzak geliyorsa istiyorsan Uludağ ayarlayayım. Sen seç.
Sağ olun ama ben
Seviyorsun değil mi Fırat?
çok.
O da seni çok seviyor. O da seni çok seviyor, şuradan biliyorum. Çünkü annesini tamamen yok saydı bütün bu süreçte. Çok seviyor seni. Onun için gerçek iki aşık gibi gidip vakit geçirmenizi istiyorum. Baş başa kalmanızı istiyorum.
Bunu düşüneceğim.
Tamam.
Bekletmeyeyim. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Evet.
Burada mı buluşacaksınız Hülya'yla?
Evet.
Elif annem ne söyledi sana?
Bir şey söylemedi. Güneş'in odasıyla ilgili konuştuk.
Ya ne bileyim, annemdeki bu değişim sana da biraz tuhaf gelmiyor mu?